14, ne 14 be? 17 Ocak, 23 Ocak. Değerli kova burçları, nasılsınız? İnşallah güzel bir hayat. Kendi kariyer hayatınızla ilgili çok fazla çaba vereceğiniz, hatta bu konularla ilgili kendinizi yeniden yaratacağınız ve büyük alkış toplayacağınız ve bu süreçte başlatacağınız her iş size çok büyük kazanç sağlayacak. Çalışma arkadaşlarınızın yardımları, bulunduğunuz alandaki işler, müşteriler ya da bulunduğunuz alandaki herkes bayağı ilgi odaklı olacak ve enerjinizin çok yüksek olacağı için kendinizi daha bu konuda ispatlayacağınız, hiç beklenmedik konuları da aşma döneminiz olacak. Kurumsaldaysanız konum değişimi, beklediğiniz teklif, maaşınızla ilgili beklentileriniz neyse gayet olumlu şekilde söz konusu olacak. Bu ara özellikle de devlete girmek isteyenler için bir yakın dostunuzun size bu sunacağı bir oluşum ve gerçekten bu kapınızı rahat erdirecek, hiç korkmanıza gerek yok. İşsizseniz de hala iş konunuzla alakalı noktaları bulamadıysanız da bununla ilgili biraz daha sizin de çabaya ve güzel bir iş kapısı var. Ruhunuz artık kendinizi körelttiniz işe gitmemekten ve artık ailenizden de ve çevrenizden de destek almaktan utanıyorsunuz. Artık ruhunuzu iş konusunda körelttiğiniz için artık bu iş konusunda bir an önce çözün. Bu konuda kapılarımız var, ihmal etmeyin diyorum. Kendi işini yapanlar ya da kendi işini yapmak isteyen kova burçları için de güzel fırsatlar var. Yengeç dolunayı bizim günlük kariyer, günlük iş hayatımız, günlük iş yerimiz, yaşam kalitemiz, yaşam alanımızla alakalı. Yani yengeçteki Plüton vari dolunay sizin kendi iş günlük hayatınız, günlük evrelerimizin daha ön planda, daha kurallı, daha disiplinli şekilde hayatımıza geçiş verecek. Çok güzel kazançları, çok güzel ödüllenmeyi öğreneceksiniz. O yüzden bence güzel bir noktadasınız. Ortak bir iş kurmak istiyorsanız doğru bir fırsat. Tek başınıza bir iş yapmak istiyorsanız doğru bir kapı. Yani cesaretiniz varsa küçük bir, yani sosyal medyada yapabilirsiniz. Var ya, getir götür dediğimiz sistemlerde yapabilirsiniz. Bu tarz iş kapılarınız çok fazla var. Motor kuryeseniz işinizle ilgili farklı gitmek istediğiniz kapının aydınlanması var. Hiç korkmanıza gerek yok diyorum. Değerli gençler, eğitim ve kariyer konusunda yapmak istediğiniz güzel yenilikleriniz var ve bu konuda da ilgili yurt dışı ya da özellikle kendimi çok marka yaratmak istiyorum, bu konuda başarılı olacağım, bu üniversiteyi kazanacağım diyorsanız bu kapınız hayırlı. Lisede de böyle bir düşünceniz varsa değerli gençlerim, güzel başarılar ve siz hedefleriniz hep en tepe, en yüksek nokta olduğu için hayatınızdaki o tepeyi Rabbim size vermiş. Yalnız bu ara duygusal olarak da romantik ve hemen erken evleneyim, hemen erken düzenimi kurayım diyen kovalara sesleniyorum. Acele etmeyin, rütbenizi, konumunuzu alın, sonra ne yapıyorsanız yapın. Yani şu an istediğinizi yapabilirsiniz ama elinizde bileziğiniz olmadan hiçbir şey yapmanızı önermiyorum.
Sevgilim geri gelecek mi diyen gençlerime sesleniyorum. Evet, sevgiliniz size geri gelecek ama başka kısmetler de var. Hemen kalbinizi ona kaptırmayın. Uzun süredir ilişkinizle problem yaşayan değerli kova burçları, değerli canlarım. İlişkiniz tekrar bir adım atacak ama sizin yaranız, kalbiniz, acınız o kadar derin ki bir ilişki sizin hayatınızı alt üst etti. Bir yandan kalbiniz beddua ediyor, bir yandan kırılıyorsun, bir yandan üzülüyorsun ama onun artık sana bir faydası olmadığını bilmene rağmen acı çekiyorsun. Belki bir psikolog, belki bir ilişki terapisti senin enerjine iyi gelecek diyorum. Yeni aşk kısmetin de var ama sen oradaki hesaplaşmayı yapmadan yeni bir enerjiye katılmak istemiyorsun. Bence artık yeni kapılara da ait ol. Değerli evli çiftlerimiz, bu ara kendi alanınızda iş temponuzun yoğun olacağı için evle bu ara ilgilenmeyebilir, çok önemsemeyebilirsiniz. Kendi alanınızı daha farklı noktalara itebilirsiniz. Bu ara evde yapılması gereken çok işlerimiz var. Evin tekrar derleyip toparlanması lazım. Siz erteliyorsunuz. Sizden ricam ertelemeyi bırak. Şu an o alana konsantre ol. Çok büyük işlerim var diyorum. Bir de çocuklarınızla ilgili yatırım planı ya da yurt dışı ile ilgili olumlu kağıt ya da yapmak istediğiniz başvurularınız varsa yapın. Bunlar olumlu süreçte hayatınıza geçecek diyorum. Mesela boşanma fikri olanlar da var ama cesaretiniz yok. Cesaret evresiniz olmadığı için kararsızlıklarınız var. Haydi boşanma konusunda da net bir sürece ihtiyacınız var. Bunu yapmanız sizin için daha sağlıklı diyorum. Değerli kova burçları, aldığınız bir para, unuttuğunuz bir borç, vermeniz gereken bir konu varsa haber gelecek. Bir de uzun süredir kredileriniz, ertelediğiniz konularla ilgili de artık bir düzene girmeniz lazım. Bunlar ileriki dönemimizde sıkıntı yaratacak ve bu sıkıntılar sizi huzursuz yaratabilir diyorum. Dedim bile. 50-45 bizim yaş grubumuza sesleniyorum kadınlar ve beyler. Bu ara işinizle ilgili güzel yenilik, duygusal hayatınızdaki kırılan kalbinizin iyileşme evresi ve uzun süredir yalnızsanız güzel bir aşkın da sizin elini tutacağı ile ilgili bir de bir evin tadilat yenilenmesi ve satmakla ilgili kararsızlıklarınız var. Bu hafta bunları çözmüş olacaksınız diyorum. Sağlık konusunda özellikle de şöyle söyleyeceğim. Aslında üreme organlarınız, göğüs ya da üreme organlarımızla ilgili hassasiyetimiz olabilir. Bunlar biraz bizi böyle bu ara huzursuz ediyor olabilir. Vücutta da ani şişme ve şeker ve tansiyonla alakalı noktaları da ihmal etmeyelim. Bir de yakın bir ailenizin düğününe katılacaksanız sağlık probleminiz var. Dikkatli olun, uzaktan katılın. Aman çok kalabalığa girmeyin diyorum. Sevgi ve mutlulukla kalın, güzellikle kalın. Birazdan ezan okunacak, balıklara geçeceğim. Hoşça kalın.